Ortada. Silah bulamadım ki adama vuruyor. Ali. Gördüm adamı en uçta. Zorlama dur kanka, zorlama. Gelecekler.
Tamam.
Peki zorlama dedim. Silah sonunda buldum. Arabaya bindi biri.
Ben ezildi. Ho. Bura geliyor. Bura geliyor. Lan bir canı var.
Kanka geliyorum. Nerede?
Ölmüyordu lan.
Bunun arkadaşıydı büyük ihtimalle. Lan kask, bir kaskım var, yeleğim de yok.
İki kişi daha var ayrı.
Şu Berlin'den 4x çıkarayım da AKM'ye takayım. Ah!
Sağ sende, sol bende.
Önümde, hemen önümde. Bu öldü direkt.
Çok iyi.
Uçta da biri vardı kanka. Bu muydu o? Yani uçta başka biri vardı.
Bilmiyorum, ölmüş olabilir.
Direkt öldü bu ya.
Ha ileride adamlar var.
Loot niye böyle perişan?
Ben iyiyim ya. Kask 2 var burada.
Ya ben de fena değilim de silahlara takacak bir holo falan olaydı daha iyi olurdu. AKM 4x olmuyor biliyor musun?
Ha.
3 eyvallah da 4. <laughs>
Evet. La adam var.
Neyse Berlin'de
Karşıda.
ama geri.
Çok iyi lan. Piçler dibimize kadar.
Mermimin yarısı tele değiyor. Ya. Adam biz ateş ederken mermi tele değmiyor. Biz atarken tele değiyor.
6'yı alıyorum.
Allah.
Şey bıraktım 556.
Ben de M16'yı şey olarak kullanıyorum. Keskin nişancı. Evet, tamam. Hola mola yok yine bunlarda. Ha, şuradan hafif tutamam birini alayım da ben.
Tamam.
Bunlar oradan mı geldi? Büyük ihtimalle.
Aynen.
Power Grid'i lootlamadık ha, haberin olsun. Ne diyorsun? Lootlayalım mı be?
Vallahi bilmiyorum. Lootlasak olur.
Kanka, benim holoya falan ihtiyacım var ya. Allah şükür mermi sıkıntım falan yok da.
Mini var.
Bak o olur işte.
Gel hemen hangar şeyinde.
Yelek 2 falan lazım. AKM'ye bıraksam mı diyeceğim de AKM devam.
Bırakma ya.
Ha, mini de sevmiyorum ya. Ağaç arkası savaş olduğu zaman böyle ya da kaya arkası. Sen headshot atsan da adam sana bir tane vuruyor. O kadar uğraştım boşa gidiyor amına.
Aldın mı miniyi sen?
Aldım aldım.
556 da var burada.
Var var 556 yeter kadar var.
Adam geldi, adam geldi. Oo.
Bu burada kesin pusuyordu ya. Gel.
Oo güzel lootlanmış.
24'ü var al. Eseleri bana bırak. Daha iyi olmaz mı? Yanaklığını alayım.
Hepsini al. Susturucusunu filan.
Oğlum, benim mermi yetmez. Ben Scar'a döneceğim. AKM'yi bırakıp.
M4 yok, geç sıkar daha iyi ya.
Kanka, İmkanı yok etmez. Bana en az 300 tane 7.62 lazım. 140 tane var. Ben gideyim de bir Scar alayım.
Var burada 100 tane. Gel gel. Gel gel 100 tane şey var.
Döndüm artık kanka. Lan gittim artık, gittim artık. Dipçik de var. M400 olsa alırdım. Araba geliyor. Geldi. Durdu.
İki kişi abi, iki kişiler. Cover al abi.
Aldım. Biri çok yedi Ali.
Tamam.
Süpersin. Lan 2x yere bırakmamış, almamış. Şey açtım ya da 4x açtım ya.
6 bıraktım. 6 bıraktım bura.
Ya deli olacağım ya. Dürbün niye benden habersiz yere bırakıyor bu oyun ya?
<laughs>
Ne demek çantada ya?
Kit var. Kit kaç tane var?
4 tane kit.
Tamam yeter ya.
Kanka şu tutamakları almam lazım.
Tamam.
Şu ilerideki adam lootuna bakıp geleceğim hemen. Oğlum nerede tutamak ya? Tutamağı atmış bir yere bulamıyorum. Ali, oğlum o kadar tutamak vardı ya.
Ha.
Söveceğim ya.
Vallahi bilmiyorum.
Ya Allah'ım sabır ya Rabbim ya. Ya sabır. Oğlum iki tane hafif kabzam vardı. Birini atmadım lazım olur diye. Bulamıyorum şimdi. Ya amına koyacağım ya. Ali şu ilerideki lootlara bir bakayım dur. Bir yere atmış da nereye niye attı hiçbir haberim yok. Burada yok. Buraya atmış amına koyayım. Adam silahla da takılı değildi. Hadi gidelim. Şarjör lazım kanka bana sadece. Diğer arabayı al. Diğer araba daha sağlam olabilir.
Bu iyi bu.
Kahverenginin orada.
Daha 52 kişi var. Eğer bu el
Normal orası. Ananı. Dur Ali dur.
direkt üstümüze gelecekler.
Arada iki.
Oo. Kutuların orada. Sen şimdi ne yapmadın mı? Tamam.
Tamam. Bunlar motorla gelmiş Allah'tan.
Motorla ne ara geldiler amına koyayım?
Biz niye duymadık? Çanta 3 var.
Ben anlamadım.
Yanak var. Dikey var.
Gel bunda şey var, 8 var. Alırsan.
Bende de var.
Çanta 3 mü var dedim, geliyorum.
Aynen.
Adam bir enerji vardı ha, gidip alabilirsin. Drop'u nereye attı lan? Tutacak galiba drop'u da.
Of, güzel. Benim şeyim var ya. Atıyorum buraya.
Şey mi?
Gerek var mı? Ama gerek yok ya.
Uygun mu? At at at. Bir şey olmaz oğlum, at.
İhtiyacımız yok ki. Az bekleyek. Kaskımız yeleğimiz gitsin.
Okey sen de.
Nerede buldum ben bunu?
Kutunun arkasında, kutuların arkasında. Geçtin gidiyorsun. Bak önümde be, benim önümde. Gel. Gel lan.
Molotof varmış.
Okey.
Merdivendeki şok oldu ya.
Ben vurdum. Biraz da sen vurdun.
Aynen.
Nereye şaştım. M416 varmış ya lan bunda. Hiç görmedim. Neyse sıkar aldım. Devam. Aman silah değiştirmeyeceğim daha fazla. Sadece uzatılmış lazım. Bunlar motorla geldi o kadar. Nasıl duymadık hala anlamış değilim. Adamın biri buraya gitmiş, biri oraya gitmiş harbiden.
Lan bir de yuvarlak çiziyordum ha ben.
Bayağı olmuş.
A46 var. 44 biz.
Montun dağlara, tepelere git istiyorsan. Kendin bilin de.
Öyle yapacağım. Bir de haritaya bakayım ben. Aynen. <clears throat>
Mis gibi lootum var ya, yeter.
Vallahi fullüm.
2 bomba, bir molotof.
Üçüm ben ya full.
Benim gaz gerek 2 de yeter.
Seni de fulllerik şimdi az sonra.
Bana bir sadece eselere da şey yapayım. Scar'dakini çıkarayım, eselere takayım. 10 mermi eselerde yetmez. O düşürmeye. Adam var.
Adam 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 adam.
Dur orada. Aynen aynen dur. Dur. Sola geçti. Nerede? Ulan.
Bizi gördü mü?
Fark etti, arabayla geliyor zaman.
Orada ne yapıyordu? Loot'a mı bakıyordu?
Yok gidiyordu ya, gel. Tepeye çıkarttık.
Evin içinde galiba.
Aynen. Ala.
Burada burada Ali. Arkaya bir bomba attım ha. Belki düşer. Ulan yakınmış lan.
Arkadaşını bekleyek mi?
Bekle bekle. Değil arkadaşım. Kimse tutmuyor. Bitiriyorum direkt.
Bence gelir ya.
Bir şeyi var. Aradığım sen.
7 tane bomba. Şarjör. Oğlum adam full artı fullmüş lan.
O komple burayı lootlamış galiba.
Vallahi.
Anca öyle çıkar bulut.
<laughs> İki kişinin lootunu toplamış.
Ne diyorsun Ali? Adam ne iki kişi? 4 kişinin lootunu toplamış lan.
<laughs>
Amına koyayım, adamda her şeyden var. Şarjörde 3 tane var. Bir de ki keskin nişancı.
Adam var önümde. Adam var.
Gördüm. Çalaydım çok iyi olur. Hayda.
Bir namlucu freni verse zapt edemiyorum bir 20 mermiden sonra. Motorumuzu alak. Lan lootların yerini öğrensek iyi olur ha. Eksiğimiz olduğunda geri alırız.
Burada biri. Biri burada, biri burada, biri de evin içinde amına koyayım.
Tamam. Yolumuz düşerse bundan alak.
Ne alacağız ki amına koyayım? Benim bir şeye ihtiyacım yok. En fazla kask yelek diyeceğim. Adamların kasklar yelekleri de öyle amına koyayım.
Aha sağdan bir susturucu mu duydum?
Çık yukarı, çık çık.
Ya Allah ya Bismillah.
Burada adam olsa vururdu bizi ya.
Bunlar burayı lootlamışlar ya. Baksana hiçbir şey yok. Aşağıda iki yelek var. Aklında bulunsun.
Adam var.
Yön.
300, 355. Kırmızı eve gidiyor.
Mount'un içi.
Motorlu. İki kişi mi tek kişi mi?
Gördüm gördüm.
Tek kişi.
Girdi içine.
Petrole de bir araba gelmiş.
O alan bayağı arkada. Çukumera'ya verdi ama alandayız yani. Bunlarla savaşabiliriz ha.
Tamam, şuraya fişeğini atayım da senin.
Fişek uygun mu? İki tane var, at at.
Uygun uygun. Şöyle yere atayım. Çatıya matıya düşmesin.
Hayır, yapma. Şu tarafa bak. 170 tarafına bak. Aynen 170 tarafına bak. 170. Sola. Sol sol sol. Hah. Atarsa ağacın dibine düşer. Altındaki boşluk var ya, oraya düşer.
Tamam.
Motorlu geliyor. Petrolde. İki kişiler.
Vallahi sık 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 sık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu adamda hile var çünkü indi motordan bana ateş etti. Kanka, araba var bir tane araba.
Vallahi.
Baba koş. Duvarın dibindeler. O sarıya işaretledim. Hile bu. Net hile. Ali ne oluyor lan?
Aha abi. Anlamadım ki. Sağdan atıyor da.
Soldan atıyor. Gördüm gördüm.
Şu ileride.
Tepeye geliyor. Tepeye geliyor tepeye. Alttakiler de bize bakıyor. Aman koyayım.
Of.
Arabayla alttakiler aha. Arabadakine vurdum iki tane. O daha göstermez ama.
Bindi mi arabaya?
Evdekine de vurdum. Sarı evde bir de kahverengi evin orada. Bu ne oğlum?
Bize şu ileri atıyor bak.
Bu ne?
Ha şuradan atıyor ya.
Ya aşağı tepeden vuruyor ya.
İn aşağı.
Bu hile ya. Hile bu amına koyayım. Gecem ya. Bu ne ya? Böyle bir atış yok amına koyayım ya. Bak ya. 3 kask var lan burada.
Şu karşı tepede karşı.
Yarım amına koyayım. Aldım.
Ha gördüm. Yedi bir tane.
Ağzına sıçtım senin he.
Oo çok iyi. Bir tane kafasına vurdum düştü la. Çok iyi.
İki tane de ben vurdum kanka. Senden önce ben ateş ettim meselelerle.
Ha.
Bir de üstüne sen vurdun. Bu aşağıdakiler ne durumda? Arabaya binmişler.
Bütün oğlu oradan 2 saattir sıkıyordu.
Kanka ringe indiler ring.
Eminsin. Ha gördüm.
Ağızlarına sıçtım. Evde durdular. Ringin arkasında durdular.
Gidiyorlar. Yok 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 yok.
Duruyorlar bence.
Lan yok.
Durdular. Sakın düşme.
Yedi arkadaşı.
Mermi çok. Sarı evde biri. Eve girdi.
Başka adam geliyor.
Evet, arkadan araba gidiyor.
Ay gelmiyormuş. Bu Kar98'li nerede?
Biri bir tane body shot yedi evdeki. Kanka sarı evin üst katında, ikinci kattaydı, içeri kaçtı.
Tamam. Fiş.
Arabanın tekerini verirsen arabanın tekerini al. Alana girecekler çünkü.
Yok yok. Ne diyecektim? Fişek.
Tamam, ringi sonundan gösteriyor. Ringi sonundan gösteriyor.
Fişeğe gel fişeğe.
Yedi iki tane. Kanka kaskım 3 yarım. Bununla çatışayım, sonra değiştireceğim.
Tamam.
Adam gidiyor. Ali lan oğlum nereye gittin Ali? İkisinin de üçer tane vurdum. Birer vuruşluk canları kaldı. Kanka ya.
Vallahi.
Geleydin. Adam en sağa kaçtı bizim. Bak o da gidiyor. Ulan oğlum.
AVM'mi aldım mı ben? Aldım.
Ya İkisi de kaçtı ya. Ulan arkadaş. Geleydim bir tane vursan düşerdi bunlar.
Sen canını sıkma ya.
Yelek gitti ya.
Gel var burada 3. Tamam devam et sen. Yine hepsini alırız. Kask yelek bıraktım ben oraya.
Kahverengi adam ha.
Hangi kahverengi?
Karşıdakine geçtiler. Petrolün
Aha tamam.
karşıya geçti. Lan adam paramparça ettim de. Helal.
Hop, böyle kaskını alırım.
Biri daha oraya geçti. Biri alttakindeydi ha.
Tamam.
Alan yine yakın bize. 7.62 lazım kanka. Drop nereye düştü? Aşağıya mı düştü dediğin yere?
En aşağı aynen aynen.
Çok iyi.
762 762 yok.
Oha oradan da iniş sıkıntıymış ama ya.
Geldim motor var ya.
Sis atmış. Alana geçelim kanka bunların üstüne. Ne diyorsun?
Aynen.
Yeleğe çekeyim. Geliyorum hemen. Senin kası daha iyi durumdaymış. Hadi gidelim.
Aynen.
Şu üstteki tepeye çıkalım. Aynen. Kanka burayı iyi. Ne diyorsun? Bu evler iyi.
Bu evler iyi de herkes bize oynar yalnız. Aa önümüzde adam var.
Motor var burada.
Aynen.
Evet.
Aa iki tane adam var.
Araba geliyor.
Gelme lan. Araba bize gelme ya. Ben AVM ile şeyi vuracaktım. Sıkma.
Gidiyor. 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 Durdu.
Adam geliyor, sıkma. Sıkma, bize geldi.
Görmedim ben.
Bize geldi, bekle abi. Orada bekle.
Araba gitti ha.
Gel şimdi abi.
Nerede?
Önümüzde.
Tepenin hemen arkasında mı?
Açıktasın, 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 açıktasın. Ha bu tekmiş ya.
Arkadakilere ne oldu?
Onu bilmiyorum. DVG'ye geçmemiz lazım.
Kanka cover'da iç enerjini. Enerjini cover'da iç. Yukarıda çatışma çıktı. Drop'un düştüğü yerde.
Oğlum adam her şeyi almış lan.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaki arkadaşını kaldırdı. Gelecek.
Yo bu farklı ya, bu motorlu motorlu.
Nerede bu? Ali şu motorun oradan bir aşağı bakalım. Bence bir şey söyleyeyim mi sen? Adamları gördüm vardı buradalar. Ali vur, headshot'ı var. Başkası sıktı bu arada.
Gel gel, AVM'li var. Bizim motorun oraya geçmemiz lazım, çabuk.
Lan adam çaldı çaldı ya. Lan kilimi çaldı.
Gitmemiz lazım, çabuk çabuk çabuk.
Geldim geldim.
Christian diye bir AVM'li var.
Lan. Gördüm ya.
Full ha, full artı full o.
Arabadakilerini o vurdu işte.
He.
Ben headshot attım, yere attı. Üst seviye kaskı varmış ya. Mavi yolculuk sanki hile gibi geliyor ismi ama. Hemen şey
Bakacağız şimdi.
En sağdan en arkaya dolan bence. En sağdan. Alanı kurtarıyor hem tepe.
Tamam.
Düşsek de bir şeyler yaparız. Aynen he. Drop solumuzda da bu drop aldılar. Burası yani.
Aa bu.
Bu adam. Heh.
Bir şey anlamaz o da.
Nerede? Bomba gelebilir, ayrı dur.
Tamam. O yüzden ayrıldım.
Bu AVM'li bu olabilir ha.
Evde adam var, iki kişi.
Ben bir bomba sallıyorum şöyle.
Tamam.
Kayanın arkasına attım. Ses daha yok.
Ta karşıdan atıyor ya.
Evet.
Tek mi acaba, öldürsem mi?
At istiyorsan.
İki kişi. İki kişiymiş ya. Vursam vururum da olduğu yerde duruyor.
Bizi ateş eden nerede ya?
Abi SLR'ı alıp gelsene yanıma. Gel. Al SLR'ı.
Kanka soldaki çıkıp dur, soldaki çıkıp vurmasın.
SLR'ı al.
Bekle geldim.
Bayıltıyorum adamı. Hazır ol. Birini sarsıyor.
Hazırım.
Ah. Sol geliyor.
Kanka solumuzdaki işte bizim sıkıntı.
Sıkma.
Tepenin arkasında o ya.
Ha gel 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 şimdi.
Ha tepenin arkasında bizi gördü.
Eğim koydu.
Öldü.
Süpersin. Sol tepede adam var karşıda.
Karşı AVM'li.
Karşıda.
AVM'si var, dikkat.
Evet. Şey, kaskı yok kaskı.
Tamam.
Adam öldüğü yer var ya onun hemen solunda bak çıktı. Solda Ali, Ali solda bak kafan görünüyor.
Tamam onu görüyorum ben. Şu evlerde adamları var.
Var var. Motor var çünkü.
Bak düşürüyorum adamı. Bir dakika bekle.
Adam gidiyor Ali. Arkadaşını lootluyor.
Düşüyor onu, çok iyi.
İki kişiler. İki kişiler de. Oğlum o adam ölü değil miydi lan? Ben ölü diye vurmadım onu.
Yok.
Ali. Motora bir binelim. 50 saniye var.
20 saniyede gidelim.
Ali motor uzak. Motor uzak motor.
Bunlar aşağı inecek şimdi. AVM'liyi düşürek gidelim o zaman, bekle.
Ali alana ölürsek çok kötü olur bak.
Sis attı abi, iniyorlar abi, iniyorlar.
Lan aşağıdakiler vursun.
Vur şunları. Vur. Ah be.
Arkadakini gördüm. Öndekini göremedim ya.
AVM sıkıyorum ben de tam.
Öndekini görsem ona ateş ederdim. Kanka koş koş. Bak 20 saniye Ali. Ali.
Hadi gidelim.
Arkaya git ha. Evlere girme. Aşağı adam gördüm. Oğlum adamlar karşıda lan adam bir tane. Öldü. Hadi gidelim.
Çok iyi. Onlar aşağı ateş ediyordu.
Karşı vurmadım ha. Bin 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 çabuk çabuk.
Tam bir mi?
Sağ tarafı vurdum. Temiz tarafı vurdum. Sağ tarafta birini ateş ediyordu o. Aşağıda biri daha var. Saman balyalarının orada.
Tamam.
Heh, adamın yerine git. Süper. Lan ne oldu?
Oo. Bura çok iyi lan. O adam ölmedi zannediyorlar.
Adam var adam.
Dur dur halledeceğiz. Aa bu sefer de sen çal.
Şöyle ben çalayım. Karşı yerimiz çok iyi.
Evet.
Geçen biz Batu'yla burada oynadık. Hile vardı öldü. Ay, evin içinde adam var. Evin içinde adam var. Soldaki.
Tamam işte o ev.
Öldürdüler.
İki kaldı.
Ali dur.
Tamam gel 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 gel. Bir kaldı.
Bir kaldı. Evin içindeki kaldı. İçinde sağ tarafta.
Bir dakika.
Çıktı çıktı çıktı. Aşağıda çıktı. Çıktı. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Şu eve geliyor. Sağ tarafta.
Bekle Ali. Ali.
Heh.
Adam sağa geçti sanki. Kapıyı açtıydı ya.
Yok yok, bekle dur. Sakin.
Burada burada. Lan. Evin arkasına gitmiş. Burada burada.
Geç sağ tarafa geç, sağ.
Bekle Ali.
Sağa geç. Sağa geç. Ses yapma.
Basıyor. Bomba atıyor. Git Ali, bas bas bas. Evin arkasına. Helal lan.